Son yıllarda Almanya'da açtığı özel liselerle dikkat çeken Fethullah Gülen cemaatinin durumu, Sol Parti Federal Parlamento Milletvekili Ulla Jelpke tarafından hazırlanan bir soru önergesiyle hükümete soruldu. on altı soruluk önergeyi Federal İçişleri Bakanlığı adına yanıtlayan Klaus Dieter Frische, hükümetin hem Almanya'da hem de Türkiye'de cemaate yakın kurumlarla ilişki içinde olduğunu, cemaate yakın kurumlar tarafından kurulan okulların devlet kaynaklarından yararlandığını ifade etti. Gülen cemaatinin Almanya'da istihbarat örgütleri tarafından izlenmediği de belirtilen hükümet yanıtında, özellikle Almanya Ankara Büyükelçiliği'nin Gülen'in Fahri Başkanı olduğu Gazeteciler ve Yazarlar Federasyonu gibi sivil toplum kuruluşlarıyla iletişim içinde olduğu belirtildi. Yanıtta ayrıca hükümetin Almanya'da da cemaate yakın kurumlarla yakın ilişki içinde olduğuna değinildi. Gülen cemaatine yakın kurumların devletten doğrudan yardım almadığı ileri sürülen yanıtta, cemaate yakın kuruluşlar tarafından uyumu desteklemek amacıyla yapılan çalışmalara yardım yapılmış olabileceği dile getirildi. Yanıtta ayrıca Türkiye'deki çeşitli projelere verilen destekler çerçevesinde cemaate yakın kurumların da yararlanmış olabileceği dile getirildi. Önergede yöneltilen Gülen cemaatine bağlı Almanya'da hangi dernekler, gazeteler, dergiler ve televizyon kanallarının bulunduğu sorusuysa geçiştirilerek isim vermekten kaçınıldı. Soru önergesinin sahibi Sol Parti Milletvekili Ulla Jelpke, verilen yanıtların aslında bilgi vermeme niyetini gösterdiğini belirterek, hükümet resmi olarak Fethullah Gülen cemaatiyle hem Almanya'da hem de Türkiye'de ilişki içinde olduğunu kabul ediyor diye konuştu.